İşte buna göre Kasım ayında en az yağış Eskişehir ve Edirne'ye düştü. O illere gideceğiz şimdi. Edirne'de Yavuz Demir, Eskişehir'de Mert Ergenç bizi bekliyor. Önce Edirne'ye gidelim. Hem raporun ayrıntılarını hem de Edirne'ye hayat veren nehirlerdeki son durumu Yavuz Demir'den dinleyelim.
Fatih Çimal Meteoroloji Genel Müdürlüğü Kasım ayı yağış raporunu açıkladı ve raporda da çarpıcı istatistiki değerler vardı. Peki onlar neydi? E, ne anlatıyordu rapor? Hemen izleyicilerimizle paylaşalım. Edirne'ye can veren e, nehrin yanındayız. Meriç Nehri'nin yanındayız. E, rapora geri dönelim. Edirne'de Kasım ayında yağışlar mevsim normallerine göre yüzde doksan altı gerilemiş durumda. Geçen ay yani Kasım ayında kente sadece dört gün yağış düştü. Bu yağışlarda metrekareye düşen miktar ise sadece dört kilo dört yüz gram. Kuraklık az önce de söyledim, Meriç Nehri'nde ve Tunca'nın e, debilerinde de düşüş yaşanmasına sebep oldu. Tabii bu düşüş barajlardaki doluluk oranlarına da yansımış durumda. Edirne'nin su ihtiyacının karşılandığı Kırklareli'nin Kayalıköy barajında su seviyesi yüzde üçe düşünce Süloğlu ilçesindeki e, Süloğlu ilçesine de ismini veren Süloğlu Barajı'ndan su alınmaya başlandı. Edirne'nin ihtiyacı, su, içme suyu ihtiyacı bu barajdan karşılanmaya başlandı. Ancak bu barajda da e, su seviyesi kritik değerlere gerilemiş durumda. yüzde yirmi sekize kadar geriledi. Peki kentin ne kadarlık bir içme suyu var, ondan da bahsedelim. yedi aylık su hacmi bulunuyor. Hiç yağmur yağmazsa Edirne'nin sadece yedi aylık suyu bulunuyor. Kasım ayı istatistikleri bunlar. Ekim ayından da kısaca bahsedelim. Ekim ayında da hatırı sayılır şekilde düşmüş durumda yağışlar.